Of of. Neden hala gelmedi? Yoksa saati mi şaşırdı bu hıyar? Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorar. Cebimde 1 lira desen yok. Madar olduk meyhaneye. Ah eşek kafam benim. Nasıl da güvendim bu hergeleye. Gelse balığa çıkacaktık. Ne çekersek kızartıp birayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur, bize uyar diye düşündük. Saat 8'de gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen senede merdivenden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi, kadın da boy şu kadar. Kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya da horlarken Rıza'yı boğacak. Bak şimdi acıdım, aşk olsun adamı. Ben olsam vallahi baş edemem. Hele 5 tane velet var ki boy boy Allah'tan, Allah'tan düşmanıma dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalıba vursan hani tek başına 10 tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. 3-5 zibidi haraca dadandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı.
Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağır geliyordu. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigaraya takılır, aynı takımı tutardık. Ulan Fener'in maçına iddialaşıp da millete az mı yemek ısmarladık? Bir tek askerde ayrıldık. Bana Bornova düştü, ona Gelibolu. Döner dönmez evlendirdiler. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense hiç düşünmedim. Zaten param yoktu. Hep tek tabanca gezdim. Benim beğendiğimi anam istemedi. Onun gösterdiğini ben sevmedim. Ah, neyse, bunlar derin mevzu. Anlaşıldı. Bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evde yalnız. Şimdi merakımdan ölecek. Gittim. Vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim? Yolda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur ama ne olur kızma bu kardeşine. Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne kolay söylediler. Sanki devir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme üstüme devirdiler. Ah dostum, o kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl kıyıp giydirdiler? O zalimin tabutun tahtalarını senin üstüne nasıl böyle çivilediler?
Yani sen şimdi gittin. Yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek. Bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki ulan beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırtatacak? Peki beni bu köhne dünyada senin anladığın kadar ulan kim anlayacak? Ulan Rıza, ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktık. Lotoyu bulunca dükkan açacak. Adını Dostlar Meyhanesi koyacaktık. Ulan talih yüzümüze gülecekti be. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacaktık. Hafta sonu iki yavruyu kapıp Boğaz yolunda o biçim fiyaka atacaktık. Ah ulan Rıza. Ah ulan Rıza. Bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yere taşındın. Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ah ulan Rıza, ben şimdi bu koca dünyada tek başıma ne halt ederim? Senden, senden ayrılacağımı sanma. Birkaç güne kalmaz ben de gelirim. Ben de gelirim. Ben de gelirim.